Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Brawlhalla videosu çekiyoruz tekrardan ve farklı modlar deneyeceğiz, evet. Hiç oynamadığım modlar var burada. Mesela şöyle rastgele bir tanesini seçelim. Bomba Catball. Evet. En az iki insan diyor. <clears throat> Şunları kaldıralım o zaman. Hadi bakalım. <clears throat> TH oynayacağım. Hızım çok fazla. <laughs> Çeviklik hız. Ne bilmiyorum. Evet. Şimdi ne yapacağız? Burada bomba var. Ha, birbirimize mi atmaya çalışacağız? Anladım. Güzel. Adam da iyi oynuyor ama. Bombayı kapayım. Oo, adam bayağı iyi oynuyor lan. Adam ay. Hasbinallah oğlum. Allah, bak bu adam can sıkacak. Arkadaşlar burada kazanana kadar oynayacağız, onu da söyleyeyim. Şöyle. O mit. Hadi lütfen öl ya. Aha. Abi Allah falan var ya, fena yeniliyoruz. Tamam, bombasını aldım. Şöyle uzaktan atsam tutmadı. Şunu atacağım. Yeniyorum. Hayır. Midden alacak, midden alacak. Attım adam bombasını. Arkadaşlar bir dakika, annem çağırıyor, hemen gideceğim. İşim var. Efendim anne. Evet arkadaşlar, geri geldim. Uf, yeniliyorum ya. Ben de niye çağırdın beni? Tamam. Adam yendi. Daha önce arkadaşlar. Ben yeniyorum yani normalde. Annem çağırmasaydı. Kötü ya.
Çok güzel vurdum. O hamle beni bayağı öne geçirdi. Sayılmadı değil mi gol? Yapma be. Of, o da girmedi ya. Oo, tuşlar karıştı. Bak fena yeniyor. Ay. Mal. Hayır. Ya sen nereden geliyor aklına zıplamak ya? Bak botlar da. Çok güzel. Birine koşayım diyorum. Öbürü de geliyor ya. Tamam, atamadı. At. <clears throat> Güzel. Adam da 5, ben de 5'im. Onu atma bari. Onu atma bari ya. Lan oğlum nasıl alabiliyorsun? Abi ben alım. Adamı fırlattım ama. Bayağı yeniyorum şu an. Ne desem olmuyor abi. Ben bir şey anlamadım. Yendik evet. Bu modda da yendik. Toplam 2-3 mod oynayak ya. Çok oynamıyor. Evet. Sıradaki modumuz gidiyoruz. Bitti. Sürü. Onayla. Takım yok herhalde, aynen. Oyunu alacağım. Bakalım. Şu olsun artık. Bunda takımız. Ya da rakip miyiz onu da anlamadım ki. Ya da herkes tek olarak. Şuradaki şey ne? V1. Ne oluyor oğlum? Bu ne lan?
Sadece öyle yapsam da kazanıyorum ki ben. Bunu basit bir şeymiş lan bu. Hayır! Sinirlerim bozulmaya başladı. Aslında burada durup mızrak sıksam sadece dedim. Sıkıntı. Abi! Geliyorlar. Bu canımız ne yok? Sen girme. O da gir. Sadece böyle yapsam bence alabilirim. Hareket etme ama ya. Aha ona da gidiyorlar. Abi ona da tutun. Bu ne oğlum ya? Ben buna kazanma yok arkadaşlar. Bu skor oynuyormuş. Garip. Geçecek şimdi. Abim sen sol tut, ben sağ tutarım. Ben de tutamıyorum ki. Abi biraz mal herhalde. İnsan ben bundan çıkacağım ya. Bak patlayacak burası. Burayı tutun. O ne oğlum? O kim ya? Bismillah. Ne oluyor ya? Burası patlayacak. Silah verin bana. Bu ne? Abi sağ tut abi. Arkadaşlar elveda. Basit. Ha gitti sağ taraf. Bu ne oğlum ya? Ben kazandım. Kazandım arkadaşlar, bakın birinci diyor, görüyor musun? Ben bunu sayarım bu arada, kazandık. Zaten kazanma öyle bir şey. Söylüyorum ya, bakalım. Voleybol. Bunda galiba şöyle yapmamız gerekecek. Ne olacak? Bakalım bakalım. Karanlık olmasın hep.
Bu ne lan? Nasıl voleybol? Ha tamam sayı. Oğlum zıplamaya basmadım ya ben. Abi vur şuna, vur abi. Tamam. Abi topa vur. Oha adam niye o kadar vurdu lan? Abi yeniliyoruz. Ölmedik, çok güzel. Yemedik. Sayı bu kadar basittiniz. Çok basitsiniz ve kötü de oynuyorsunuz. Güzelmiş ha bak voleybol. Bu var mı ki? Buna da bakarız. Ya oğlum ne yapıyorsun, vursana. Tamam güzel. Öndeyiz. Abi adam uçarak vuracak şimdi. Peki silah atılıyor, atınca şey oluyor mu acaba? Hayır. Hayır. Ana patladık lan biz. Şimdi onları patlatacağız. Vur ona. Oo! Ya yarı canımı götürdü adam ya. Ha şöyle adamsın. Oğlum başka silahım mı yok ya? Ya. Oğlum adam ona bir kere vurmadı ki. Nasıl maviye geçebiliyor top? Güzel. Vurun lan. Adamsanız vurun oğlum. Ne oldu, adam değilsiniz değil mi? Vuramıyor ezikler. Sayı. Sayı, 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 sayı. Geliyor topa, geliyor bize. Geliyor. Hayır abi ben onu karşıladım bir kere ya. Bu karakterde sıkıntı var ya. Çok kötü. Queen'ay bak burada da işe yarayabilir ha. La oğlum adam bir hile ya. Adam daha ikinci canını götüremedik. Şaka gibi. Vur abi. Ay çıldıracağım. Çıldıracağım. Red Raptor. Red Raptor, Red Raptor, Red Raptor.
Alırız, alırız, alırız. Reymen şarkı çal da dinleyelim. O çok kötü espriydi biliyorum. Adamsın. Adamsın. Rayman işi biliyorsun. Of, nasıl vurdu? Çok güzel karşıladım. Rayman bir şey yapma ya. Tamam. Rayman nasıl vurdum onu? Bam. La oğlum adam iki vuruşta bizi alamıyor. Bizim bir vuruşumuz adamın ben nasıl vuruyor bak. Vurun. Tamam. Bak bak. Ya biz niye böyle vuruyoruz ya? Adam vurunca tek atıyor. Ben bunu anlayamıyorum. Bak şimdi onlar tek atar bize. Vursunlar bir. Bak. Ha, iyi vurmadı benim. Aa, iyi vurduk. Çok güzel. Bak nasıl tek atamadık, şaka gibi. Çok güzel. Önde gibi değilmişiz. Ama bizim bir canımız yok. Bizim bir canımız kaldı zannettim. Bak. Bom. Aa! Tamam. Tamam, çok güzel. Aa, ne oldu? Aa, top bize geçti adamlar vuramadığında, güzel. Yes, çok güzel. Böyle yaparsak kötü. Aa, ben karşıladım onu bir kere ya. Allah Allah. Neyse. Yenmemiz lazım. Sizin bozuldu. Yenemezsen bırakırım ha. Nasıl karşıladın abi? Bak şimdi vururlar, tek atar. Çok güzel vurduk. Güzel. Top bizde.
Tamam. Hadi. Yes! Neyse arkadaşlar. Bu video burada sonlansın. 15 dakika olmuş. Ben onu keserim zaten. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Video izleyin. Hadi görüşürüz. Bay bay.